Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Motorumuz geldi. Ana birçok ana görev var şu an yapacağımız. Bu sıra şuradaki şeyleri bitirdik. Oo, burası ek iş dolu. Bir sürü görev dolu. Şu görev yapabiliriz bak. Çok yakınımızda. Bir tane şurada Psycho var. Şuraları temizleyebiliriz bak. Buralarda birazcık... Şuralarda da yeni görevler gelmiş. Şurada bir görev var. Bir dakika. Şehir dışında bir görev olması lazım. Penem'le buluş görevi var ama çok uzak olduğu için gitmesi, gitmek istemiyorum oraya kadar. Burada Psycho görevi var. Şurada tamamlanmayan Reyes var. Yeni bize iş veren. Reyes'le bir görev yapabiliriz. Şurada bir Psycho vakası var. Psycho vakası çok. Ama önce şu en yakınımızdaki, en yakınımızdaki işleri halletmek benim birinci tercihim oluyor arkadaşlar. Onun için en yakınımızdaki yere gidelim bakalım. Ne oldu be? Aktif olmayan kullanıcı hatası. Arkanı kolla. Tamam, kollarım kardeş. Aha, biri daha arıyor.
Heard you're home.
Already. Sure got that ear to the ground.
Siempre. Anyway, you need something. You know where to find me.
Eyvallah kardeş. Canını yerim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Manyak. Deli. Şurada çok tehlikeli bir iş varmış. Gidelim şu tehlikeli işi halledelim. N P C telsizi. Tüm N P C taşeronun dikkatine. Güney Skyline şüpheli organize suç ihbarı alındı. Zodi'de grup Valentina etrafta kol geziyor. Alan zonu sicilinde silah soygun gaz falan filan var. Ödül vaat ediliyor. Gider onu da al- alırız. Hepsini hepsini temizleriz kardeş. N P C H D P. H D P ne alaka lan? Kürtler burada da var demek. İyi tamam. Ne haber kanka?
You said you were looking for work.
You
Dövüşmeye geldim.
And I found it!
Cesar, I'm here for my fight.
Hamile hamile mi dövüşeceğim?
Yeah, that's me. Toughest hijo de puta in the Glen.
Hamile dövüşçü.
Mm-hmm. And the worst father in Night City.
Michaela, baby! I know what I'm doing. You gotta trust...
I'm not talking to you. First you spend a fortune on chrome, and now... Ugh, I give up. Beat some sense into him for me, okay? He needs a good lesson.
Hallederiz.
Michaela! Michaela, wait for fuck's sake!
Hadi kardeş dövüşek seninle be.
Listen, I need a lot of scratch and fast. That's why I'm only taking serious wagers. I'm putting my ride on the line. Either you match it in cash, or you can forget about the fight.
Tamam.
Okay, I'll match it. We good?
All good. Let's go. So bare hands only, right? No pulling any mono wires or mantis blades out of your ass?
Çocuklarla mı dövüşeceğim oğlum?
Right.
I asked because the last guy I fought tried to surprise me with long spurs. Anyway, you ready to start?
E hadi hazır dövüşelim, bekliyorum.
Yep. Ready to rumble.
Careful now. I don't fuck around.
I'm here.
Ne yapacağız oğlum? İyileşmem lazım lan. Çok yavaş iyileşiyorum. Biraz hızlı iyileşsem iyi olur. Adam bana uçan tekme attı. Biraz canım artsın öyle dövüşeyim. Çocuklar koruyun beni çocuklar. Dövecek abi, dövecek. Abi. Geleceğim bekle dur canım artsın ona bekliyorum. Niye vuramıyorum oğlum ben bu adama? Oha. Abi bu beni dövecek vallahi dövecek. Oğlum canım artsın lan.
I'm here.
Canımın artmasını bekliyorum. Ayda dövdü beni.
Think you had enough, eh?
Uh-huh.
Hayır yetmez.
Yeah.
yirmi binim gitti.
Well, you know, I'm game for a rematch. I could always use the extra eddies. Now especially.
Araba ne?
All right, let's talk. What's the car?
Adam dövdü beni.
A real gem, a tuned-up twenty fifty-six Classic with only twenty thousand miles on her.
Böyle işin içine diyeyim. Gitti yirmi binim.
No dings,
Abi yirmi binim gitti ya.
no patch jobs.
Uh-huh. And stolen?
No, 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 none of that. She's legit. Give you my word. Listen, you don't like the deal? Don't take it. Just don't drag this out. Time is money, and I'm running out of both.
Bunu vursam ne olur lan?
What are you waiting for? Okay, I'll match it. We good?
Lan bir dakika yirmi binim daha gitti.
Careful now. I don't fuck around.
Abi çok saçma oldu. La vur sana vur vur vur. Heh.
Allah kahretsin. Vallahi vurdu. Abi bu ne?
Do you need something?
Ya bu ne ya? Sıçayım ben böyle işe ama.
Think you had enough, eh?
Ya yürü git.
Uh-huh.
Oynamıyorum, küstüm. Kaçıyorum ben buradan.
Yeah.
Nefret ettim bu işten.
Well, you know.
Abi bir sürü param gitti ya. Adam dövüşçü özellikleri var. Benim hiç dövüşçü özelliğim yok. Silahlı olsa ağzını burnunu kırardım. Dur lan. Döveceğim. Öldüreceğim lan onu. <laughs> Zoruma gitti. Sıkacağım kafasına. Paramı vereceksin oğlum. Ateş et şuna. Niye demiyorum lan? Ya. Sinir bozucu oyun. Dayak yedik. Ağzımızı burnumuzu kırdı. Gideyim de birilerinin dövüşü yapayım. Para toplayayım. Çok da uzak değil. Motor çağırsak mı lan? Bir dakika, aramam gereken biri varmış. Kim bu? Sebastian. Bir ara uğra, mütevazi mahallemde ağırlamayı çok isterim. Yürü git lan. Şerefsiz. kırk binim gitti lan. Bahise. Kumar kötü bir şey arkadaşlar, oynamayın.
Go away!
İn arabadan in.
Leave me alone!
İn lan arabadan.
Oh!
<laughs> Ya kırk binim gitti az önce ya, inanamıyorum. Dur bir dakika. <laughs> Geri aldım abi oyunu. Kaydımı geri aldım. Bu arada geri alınca şöyle bir şey oldu. Bakalım ne kadar paramız var. yüz yedi binimiz var. Tamam. Abi o göreve gitmeyeceğim. Çünkü beni soydular o görevde. Evet, çok haince bir şey yaptığımın farkındayım ama yaptım. Niye paramı vereyim abi? Deli misiniz siz ya? O kadar çalıştık çabaladık. kırk bin lira bir tane adam iki yumruk attı bize kırk bin lira. Yok abi, kırk bin diyorum. kırk, kırk bin dolar. kırk bin dolarımı vermem abi. Başlarım öyle göreve. <laughs> Gö-, geri, geri aldım abi. Otosave'den. Otosave diyorum şey. Geri save'lerden birinden başladım. O görevi hiç yapmamış gibi yapacağım. Oradan hemen yanından geçip gideceğim. En mantıklısı bu. Doğru olanı bu. <laughs> Bir dakika. Bir dakika bir şeye bakacağım. Bir dakika. Tamam, baktım. Abi kırk bin dolar az mı? Ben o parayı kazanmak için kaç tane adam vuruyorum biliyor musunuz siz? Yok kusura bakma kardeş, yapamam. Şunlar daha mı yakın? Şunu yapalım ya. Psycho öldürmek keyifli oluyor. Oldu canım. Ben o kadar kazanayım, ondan sonra sana kırk bin vereyim. Yemezler.
Heard you're home.
Already. Sure got that ear to the ground.
Siempre. Anyway, you need something. You know where to find me.
Bak ölsem bu kadar üzülmem ha. Ölünce autosave'den devam ediyorsunuz ya. Ama paramın gitmesi, hem ölmüyorsun. İki tane yumruk atıyor adam, paran gidiyor. Var mı lan öyle bir şey? Vermem oğlum ben öyle. Ben de basit bir şey sandım. Herif bir koydu abi, yarı canım gitti. İkinci vuruşta öldüm. Burası da çok güzel ya, burada araba sürmek. Değil mi? Ne korna çalıyorsun hemşerim? İşimiz var, gücümüz var. Yolumuza gidiyoruz. Tam bir trafik canavarı oldum ha. Nereden gideceğiz oraya? Buradan gideriz işte. Tamam, iş takibi. Buradan gideceğiz işte. Mayın var lan burada hep. Allah, bir mayın daha var. Ya oğlum. Delireceğim. Abi çok güçlü. Nasıl öldüreceğiz biz bunu? Elimde bunu öldürebilecek yetenekte bir şey yok yani.
Ne oluyor lan? Allah buradan geçilmez. Oy oy. Oğlum bir anda zayıfladık mı? Ne oldu? İyiydik falan diyorduk ama adamlar çatıştır bizi vuruyor ya. Ne oluyor abi? Herkes dövüyor bizi. Kafayı yiyeceğim ha. Öldüremiyoruz bu psycho'yu. Çok iyi. Bu harbiden psycho yani. Hani nerede lan bu adam?
Ne oluyor abi? Oyun takılmaya başladı. Oyun niye kasıyor abi şu an? Benim anlamış değilim. Bunu ancak bu şekilde yeneceğiz.
Aa, canı arttı. Nasıl arttı lan bunun canı? Nasıl arttı abi bunun canı? Nerede abi bu? kırk dört, hadi abi, kırk dörde düştü canı. Ya. Ne yapıyor lan bu? Kurşunum bitti, kurşunum. Bu kadar, yani sabahtan beri sıkıyorum. Hayır hayır hayır. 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 Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Bilmiyorum, adamı indiremedim yani. Yap yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoda devam edeceğim denemeye. Öldürene kadar devam edeceğim. <laughs> Şimdi bu kadar. Görüşürüz.